Kameraya adınızı ve yaşınızı söyler misiniz?
Tabii. Bartu ben.
Ad soyad alalım.
Ee, gerek var mı buna ya? Biliyorlardır bence beni gibi hissediyorum.
Bir sağ profil alalım.
Neyse ben pardon.
Bir sağ profil alalım.
Tamam tamam çok özür. Tamam ben adımı söylüyorum. Sonra yapacağım.
Tamam.
Bartu Küçükçağlayan ben. otuz dört yaş, otuz beş yaşındayım.
Bir sağ profil alalım.
Tabii.
Tamam. Yok yok tamam, yeterli. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ee, tabii. Ee, Bartu Küçükçağlayan, e, oyuncuyum zaten. E, tiyatro, dizi, e, sinema, e, birçok projede yer aldım. E, yer aldığım projelerden e, kazandığım bir milyon lirayı yemişimdir herhalde. Yedim yani bayağı. Ee, neyse yani o yüzden buradayım. Ee, ne yapmak yapmamı isterseniz e, yapabilirim.
Ne kadar kilo vermişsin sen?
Vallahi bu kadar verdim işte.
Hazırsanız başlayalım.
Evet.
Bre zındıklar! Tez hepinizin kellesini uçurmayı bilirdim ama... Nene Hatun'un yüzü burada. Ona şükredin. Nümayiş-i mayinin bana...
Ya burayı biraz karıştırıyorum ya.
Avrupa yakasından sonra ne yaptın?
Ee, Avrupa Yakası'nda yoktum aslında ben. Yalan Dünya'da vardım. Onu hep karıştırıyorlar. Ee, yani Yalan Dünya'da vardım. Ondan sonra da pek bir şey yapmadım. Ee, internet için Masum diye bir iş yaptık ama o da internette diye pek sayılmıyor galiba. Pardon. Ee, onun dışında ee, Kelebekler.
Diye bir filmde oynadım e, geçen yaz. E, bayağı sükse yaptı. E, Sundance'te
Avrupa Yakası'nda Karadeniz'de oynayan bir çocuk vardı. Neydi onun adı? Yalan Dünya'da da oynadı hani.
Ömür.
Efendim?
E, Ömür Karadenizli olan.
Ömür, Ömür Arpacı, evet. Onun telefon numarası var mı bizde? Sen Karadeniz şivesi yapabiliyor musun?
Ee, yani yapabilirim. Gerçi yani çalışsam daha iyi yapabilirdim yani önceden haberim olsa.
Yapar mısın, yapamaz mısın?
Ha, yaparım canım.
Hadi yap bakalım, görelim. Buyurun.
Uy bir sindikler.
Yo, hayır hayır. Bu daha başka bir proje için, daha güncel. Mesela WhatsApp grubundan niye attı beni bu şerefsiz gibi.
Nereden?
WhatsApp, WhatsApp.
Okey. Ee, bir saniye bir durabilir miyim ya? Biraz kafam karıştı, bir konsantre olayım.
Evet, seri.
Okey. Okey. Ee, neydi? Uy, WhatsApp grubundan yalnız ben özür.
Uy, WhatsApp grubunda neden attı beni o şerefsiz?
Gerçi bu öteki şeyin padişah duygusuyla çalıştığım için biraz ona kaydı. Belki daha duygusal alabilirim çünkü gruptan atıldığım için belli ki hani üzülmüşüm.
Uy, WhatsApp grubundan neden attı beni o şerefsiz?
Ömür'ün telefonu var mı sende?
Bir bakmam lazım.
Hadi bir bak.
Şey, em, telefon şortun içinde kaldı.
Evet, seri. Şu kavuğu çıkarsana sen. Çıkar çıkar kavuğu çıkar.
Dizide saçlarınız bayağı uzundu. Bayağı dökülmüş.
Aynen. E, uzadıkça kısalıyor benim saçlarım. E, ama şey Masum'da böyle bir e, protez yapmışlardı. Hani o lazımsa öyle bir şey yapılabilir. Yani bayağı gerçek duruyor. Hani aklınızda bulunsun.
Masum'da polisi oynuyordun değil mi sen?
E, yok o Ali Atay'dı.
Ali Atay. Ali Atay iyi oyuncu. Karadeniz'de değil mi o? Gözü mözü yeşil, burnu böyle değişik garip.
E, yani onu bilmiyorum. Burnu normal gibi sanki.
Bir sağ profil versene bana. Sağ. Tamam. Gerek yok tamam. Tamam gerek yok. Var mı?
Yani sol tarafta aynı gibi sanki.
Onu demiyorum. Ömür'ün telefon numarası var mı?